Selamlar hocam. Kareköklerinden güzel ve zor bir soruyla karşınızdayım. Bana bir denklem vermiş ve mx kare eksi m eksi bir tane x eksi yedi m eşittir sıfır demiş. Bu denklemin kökleri için x bir ve x ikiyi vermiş. Ve x bir küçüktür m küçüktür x iki eşitsizliği olduğu koşulu altında m'in kaç tane değer alabileceğini sormuş. Hocam ben şu eşitsizliği öyle bir kullanabileyim ki buradan m'e geçebileyim. Şu eşitsizliği bir temize çekip x bir küçüktür m, o da küçüktür x iki diyelim. Şimdi bu eşitsizlikte her taraftan m çıkartırsam bu da x bir eksi m küçüktür m eksi m'den sıfır gelir. O da küçüktür x iki eksi m olur. Burada tam olarak bu adımda görmemiz gereken bir detay var hocam. Sıfırın sağ tarafı eşitsizlik koşulu altında pozitif olur. Sol tarafı da aynı mantıkla negatif olur. Ve ben henüz hiç bilmediğim bu terimleri birbiriyle çarptırmaya kalkışırsam cevabın negatif olduğunu biliyorum. Yani x bir eksi m çarpı x iki eksi m negatif ve pozitif çarpışacağı için küçüktür sıfır diyeceğim. Bu denklemi biraz açalım ve devam edelim hocam. x bir çarpı x iki eksi m tane x bir eksi m tane x iki artı m kare hala küçükmüş sıfırdan. Burada x bir ile x ikinin çarpımını ve şurayı da eksi m parantezine alırsam x bir artı x ikiyi yani köklerin toplamını okuyabilmemiz lazım. M kare hala küçük sıfırdan. Yazıyorum hocam. X bir çarpı x iki dediğim yer denkleme bakarak eksi yedi m bölü m'den burası eksi yedi gelecek diyebilirim. Şu eksi dışarıda beklerken m parantezinde şu parantezin içi içinde x bir ile x ikinin toplamı için eksi b bölü a yapacağız. Bununla beraber m eksi bir bölü m diyebilirim buraya. M eksi bir bölü m artı m kare hala küçükmüş sıfır. Şu m'leri sadeleştirelim ve bu denklemi son kez yeniden yazalım hocam. Şu m kareyi başa alayım. Eksi m artı bir eksi yedi küçükmüş sıfır. Artı bir eksi yedi için ben burayı direkt eksi altı olarak yazayım. Hatta şu altıyı da çarpanlarına ayırırsam üçe iki olsun. üç eksi olsun, burası artı olsun. M eksi üç ile m artı ikinin çarpımlarının sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Bir eşitsizlik yazalım hocam şimdi. Tablomda eksi iki var. Açık aralık çünkü eşitsizlik yok. Tablomda üç var. Bu da açık. Eşitsizlik yok ve m kare yani baş katsayı pozitif olduğu için burayı pozitif, şurayı negatif ve burayı pozitif alıyorum. Ben de şu denklemde sıfırdan küçük olsun demiş ya. Bu yüzden şu tablo için sıfırdan küçük olan yerleri alırsam m değerlerini yazmaya kalktığımda eksi iki dahil olmamak üzere eksi bir, sıfır, bir ve iki diyebilirim.
M değerleri bir, iki, üç, dört tane değer alacak diyeceğim ama burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var hocam. En başta bana verilen denklem ikinci dereceden denklemde. Yani şurada ben m'e sıfır verirsem burası ikinci dereceden olmaz. Dolayısıyla kökleri iki adet gelmez. Bu kapalı koşul altında m'in sıfır olma ihtimalini göz ardı etmek zorundayım. Yani m değeri için bir, iki ve üç tane değer alır diyebiliriz hocam. Görüşmek üzere.